Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mücahit, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar MM2'deyiz. Çok istediğiniz ilk videomuzla geldik arkadaşlar ve gördüğünüz gibi katiliz arkadaşlar şu anda. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. 500 aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, şöyle bakalım yakalayacağız. Gel buraya, kaçma kaçma, gel buraya. Şöyle bıçağı da atabiliyormuşum da ama ben atma taraftar değilim. Yakalayacağım arkadaşlar. Yakalayacağım, yakalayacağım. Gitti. Ama gel buraya. İki kişi. Oo, bunu öldürdük arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde. Hedefim sensin, hedefim sensin, gitti. Burada biri vardı arkadaşlar. Hemen buraya girdik. Burada saklanan falan filan birileri var mı? Yok. Şu anda yok. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız hemen beğenmeyi ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım neredesiniz, neredesiniz? Bu arada arkadaşlar çok fazla oynamadım bu oyunu. Yeni yeni öğreniyorum. Yerleri bilmiyorum çok. Aa, burada biri var, burada biri var. Bunu öldürebiliyor muyum? Niye bunu öldüremiyorum? Yukarı mı çıkmam gerekiyor acaba? Bunları toplayınca ne oluyor arkadaşlar? Yorumlarda yazarsanız çok çok sevinirim. Kaç kişi kaldı acaba? Aha, biri. Gel. Oo, bizi öldürdü. Silah varmış elinde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel, yine güzel bir başlangıç yaptık. Bu arada yanımda Eren, Ali, Barış var arkadaşlar. Onlara da buradan selamlar arkadaşlar. Videomuza katıldıkları için teşekkür ediyorum. Sizler de videomuza katılmak için arkadaşlar açıklama kısmından Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Dediğimiz gibi açıklama kısmından sizler de videolarımıza dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci tur başlıyor ve biz şu anda masum bir köylüyüz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Saklansam mı yoksa kaçsam mı bilmiyorum. Ama ben hemen ölmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden birazcık mücadele edeceğim. Burada biri var ama bu tamam, o da bizim gibi masum bir köylü. Saklanacak çok da yer yok gibi arkadaşlar. Acaba MM2'de böyle gizli yerler var mı? Onun da videosu varsa eğer gelir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Aha, ses geldi buraya yakın. Yakın buraya bir katil veya şerif var.
Abone ol chat olmayanın gece evine geliyorum demiş. Aha aha yakalandık yakalandık. Eren'in yüzüne arkadaşlar gittik yani. Eren bizi verdi orada. <laughs> Ay oyun güzel arkadaşlar. Seri seri döndürüyoruz bakalım. Bu arkadaşımız kazanmış. Herkesi yakalamış, öldürmüş. Helal diyoruz. Sizler de arkadaşlar dediğimiz gibi videolarımıza katılmak için açıklama kısmından Discord adresimize gelebilirsiniz. Bakalım ben katil olmak istiyorum ya veya şerif olmak istiyorum. Abi ben kelle koltukta yatıyorum demiş. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım şerif olabilecek miyiz? Olamadık arkadaşlar ama yine de istediğim bir şey oldum. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Burada bu sanırım tanıdık. Gel buraya gel. Kaçma gel. Kaçma gel buraya. Hop gelin buraya gelin. Gelin abi. Hop. Aa, kızı da öldürdük ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Amacımız bu. Gel buraya yakışıklı seni şapkalı. Hop. Seviyorum arkadaşlar öldürmeyi. Oo, gel buraya. Bu ne lan? Bu nasıl bir karakter? Gel buraya. Küçük adam. Oo. Aa, biri ateş ediyor. Bu mu ateş ediyor lan? Sen mi Aha Eren gel buraya. Kaçma kız. Eren gel buraya. Aa, ateş ediyor Eren. Oo Eren bizi vurdu. Eren arkadaşlar yanınızdakinden korkacaksınız. Sizi sırtınızdan vuruyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hiçbir zaman bunu unutmayın arkadaşlar. İtem istiyor mu Muco demiş arkadaşlar. Tabii ki de istiyorum arkadaşlar. Evet istiyorum diye buraya da hemen yazıyorum. Evet takipçilerimiz demiş ki beğenin abone olun demişler. Arkadaşlar cidden yani beğenip abone olalım bu tarz videoların devamı için. Şöyle son bir el daha oynayıp videomuzun sonuna gelelim. Evet bakalım ne olduk. Abi biz yine masum bir köylü olduk arkadaşlar. Bakalım kaçabilmeyi başarabilecek miyiz arkadaşlar? Soldan ismime tıkla demiş. Onu yaparız sonra. Abi Eren benden uzak dursun. Vex sen masum bir köylüsün değil mi dostum? Dostum masum bir köylüsün değil mi? Sana güvenebilirim değil mi? Eren'den uzak duruyoruz arkadaşlar. Eren'e güvenmiyoruz. Eren bizi sırtımızdan bıçakladı.
Evet, bu böyle birdenbire geçti arkadaşlar. Sizler için bir tur daha şöyle bir oynayalım bakalım ne olacak. Arkadaşlar takas yapabilmem için 10 seviye olmam lazımmış. Henüz ben bu oyunda çok çok garibanmışım. Onu anladım. Ama sizlerle birlikte gelişeceğiz. Evet arkadaşlar bakalım. O koşucu. Koşucu ne oluyor arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Mesela yorumlara yazarsanız öğrenmiş olurum. Koşucunun, dondurucunun ne olduğunu yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Oo, burada bir tane bıçak gibi bir şey var. Bunu alamıyoruz herhalde. Arkadaşlar. Bunu neden alamıyoruz? Dondurucu herhalde insanları donduruyor. Katil de geliyor vuruyor herhalde. Öyle bir şey. Ben yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Oo, ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Kaç abi? Kaç. Oo, bizi bak biri bizi dondurdu açtı. Bizi dondurdu arkadaşlar. Abi kurtar dedi. Bizi dondurdu arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Bizi kurtarmaya gelen olacak mı? Evet, bizi bu kız arkadaşımız dondurdu. Bakalım kurtarmaya gelen olacak mı? Evet arkadaşlar, Vex geldi yanımıza. Vex bizi kurtaracak mı? Vex. Vex beni kurtarabilir misin? Vex gitti arkadaşlar. Arkasına bakmadan gitti Vex. Yoksa hain Vex mi diyoruz? Vex. Bunlar ne yapıyor? Yoksa Vex de mi dondurucu arkadaşlar? Ben bilmiyorum, acaba o da mı dondurucu? Abi bu oyunda kimseye güven olmaz demiş. Evet arkadaşlar, bu oyunda kimseye güven olmayacağını öğrenmiş olduk. Arkadaşlar maalesef dondurucular kazandı. Hain Vex de bize ihanet etti. Bu oyunda kimseye güven olmayacağını anladık. Arkadaşlar bu oyunu bir dahaki bölümde daha fazla öğrenmeye çalışacağım ve öğrendiğim zaman tüm intikamlar alınacak. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir başka bu tarz videolar için beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.